Survivor All Star iki bin yirmi ikide parkurda koştuğu sırada Aşil tendonunun koptuğu söyleyen ve gözyaşları içinde kendisine yere bırakan Merve Aydın, sakatlığı nedeniyle yarışmadan ayrılmıştı. Nişantaşı'nda görüntülenen Aydın, sağlık durumuyla ilgili bilgi verdi ve Nisa Bölükbaşı'nın şampiyonluğuyla ilgili açıklamada bulundu. iki bin on dört yılında ilk kez katıldığı Survivor'da üçüncü olan, iki bin on beşte All Star'da finale kalma başarısı gösteren, iki bin on sekizde bir kez daha All Star'da mücadele eden Merve Aydın, Nisa Bölükbaşı'nın şampiyonluğuyla sonuçlanan Survivor iki bin yirmi ikide ise beş Mayıs'ta yayınlanan dokunulmazlık oyunu sırasında geçirdiği ciddi sakatlık nedeniyle yarışmaya erken veda etmek zorunda kaldı.